Selamünaleyküm. Bugün Babalar Günü. Dedik ki sen bir evladını verdin. Biz de dedik Zonguldak'ın tüm evlatları seninle.
Çok sağ olun.
Onu hissettirmek için geldik.
Çok sağ olun. Allah razı olsun. Hepiniz hoş geldiniz. Yani ne diyelim işte.
Biz Zonguldak Dernekler Federasyonu olarak yani yanında olduğumuzu hissettirmek istedik.
Allah razı olsun.
Burada hepsi senin evladın.
Evet.
Bunu yani yürekten söylüyoruz.
Biliyorum. Acımızı paylaş, acımızı paylaş. Ha, evet, aynen. Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sağ olun.
Buyurun oturun. Size bir şey ikram edelim. Buyurun biraz oturalım.
Arkalara doğru geçin. Tamam, sen de kalsın iki dakika.
Evet Bayram Hoca. Biz bugün Zonguldaklılar olarak senin yanındayız. Kadir Kemikler biliyorsunuz ki ölmez. Kadir Kemikler'in ölmeyeceğini Zonguldaklı evlatlarımız gösterdi. Kadir Kemikler bir ölür, bin dirilir. İşte Kadir Kemikler burada. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. İşte Kadir Kemikler her zaman olduğu gibi dimdik, yine ayakta. Bu vatanın Kadir Kemikleri bitmez.
Bugün e, Zonguldaklı hemşerimiz şehit uzman çavuş Kadir Kemik kardeşimizin, komutanımızın ailesinin yanındayız. İstanbul Pendik'te, Kavakpınar'da evinin önünde kurulu olan taziye çadırına geldik.
Babası Bayram Kemik beraber yanımızda. Bugün Babalar Günü. Biz istedik ki Bayram Kemik abimiz bir evladını vatan için feda etti. Ama bütün Zonguldaklılar, çocuklar komple geldik. Dedik ki Zonguldaklılar komple senin evladın. Bu çocuklar hepsi senin birer evladın. Bizim Zonguldaklı bir hemşerimiz gitti ama bin tane evladın seninle dedik. Acısını paylaşmak için yanındayız bugün.
İnşallah. Çok sağ olun. Allah razı olsun cümlenizden inşallah. Onurlandım yani bu acılı günümde acımı paylaştınız. Çok sağ olun yani. Allah razı olsun. Eksik olmayın diyorum yani inşallah.
Bayram abi, senin için gurur, onur, böyle bunu.
İçine gömmüş olan şehidimizin ailesini yalnız bırakmadınız. Onlara bugünkü gününde destek oldunuz. Şehrimizin bilmiyorum ama belki de birçok ilçesinden, birçok mahallesinden koşarak geldiniz. Hepinize bu duyarlı hassasiyetinizden dolayı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fezkuruni أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات. Bu yüce kelamından hasıl olan sevabı evvelen ve bizzat Hacerül Kainat, iki cihan güneşi, hak ve hakikat yolunun rehberi ve cümlemizin şefaatçisi olacak olan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ruhuna hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi.
Ya Rabbi, ondan hasıl olan sevabı bütün peygamberan-ı izam ve Resul-i İkram aleyhimussalatu vesselamların da ruhlarını hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Ondan hasıl olan sevabı, bu vatanın birliği, beraberliğini korumak, kollamak adına şehit düşmüş bütün şühedanın ruhuna hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Ondan hasıl olan sevabı, bedenini ülkesinin bekası ve milletinin selameti için siper edip de cephede şehit düşmüş olan şehidimiz Kadir Kemik kardeşimizin ruhuna hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Kabrini pürnur, makamını cennet eyle ya Rabbi. Şehadetini makbul eyle ya Rabbi. Ailesine, sevenlerine, ülkesine ve tüm milletine sabır, metanet ihsan eyle ya Rabbi.